Sarmadan önce nasıl düğüm atıyorum gelin birlikte bakalım. Şöyle dört parmağıma kocaman bir halka yapıyorum. Sonra iki parmağıma halka yapıyorum. Halka yaptıklarımın içine düğüm atıyorum. Şöyle içinden geçirip bir, iki, üç, dört tane yeterli. Şimdi büyük halka kalacak şekilde şöyle düğümümü sabitliyorum. Evet, şimdi ben makinemin başına göre bunu büyüteceğim. İkiye katlıyorum. İkiye katladıktan sonra makineme takıyorum. Sonra bunu sabitleyeceğim. Fazlalığımı kesiyorum. Böyle içeriklerin devamı için beni takip etmeyi ve videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Rast gelsin.